Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahramanımızı politik iktisadın izinde anlatmaya gayret edeceğim. Çok tanımlamalar yapıldı ama benim tanımlamam şöyle. Teslim olmayan yüreğine, yol açan kararlılığına, yalnızlığa aldırmayan bilincine ve sistem kuran aklına bin şükran bin minnet diyor. Ne demek teslim olmayan yüreği? Bakın, Kasım 1918, işte o günlerde kimi İngiliz mandasını, kimi Amerikan himayesini tartışırken Kartal İstimbotu'nun pruvasında bir adam geldikleri gibi giderler diyordu. İşte bu nedenle atamızın teslim olmayan yüreğine bin şükran bin minnet. Bir Osmanlı paşası olan Mustafa Kemal Atatürk, Bandırma vapuruyla Samsun'a doğru hareket ediyor. Aklında çok şey var. O gün kimseyle paylaşmadığı çok şey var aklında. Samsun'a çıkıyor, Havza'ya geliyor, oradan Amasya, sonra Erzurum ve sonra Sivas. Bu geziler sırasında, bu ziyaretler sırasında ordudan atılmasının söz konusu olması üzerine istifa ediyor ve üniformaya muhtaç olmadan o gezileri yapıyor. Hemen üzerine katlinin aciz olduğuna yönelik fetvalar paylaşılıyor. Ve bütün bunları aldırmadan Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'yu şakır şakır dolaşmaya devam ediyor. Bu nedenle de teslim olmayan yüreği diyoruz. Ne yapmaya çalışıyor? Memleketi kurtaracak. Asker arkadaşlarını toplayarak memleketi kurtarmaya girişebilir. Ama o başka bir şey yapıyor. Türkiye'nin her tarafından mebusları topluyor. O mebuslarla Amasya Tamimini, Sivas Kongresi'ni, Erzurum Kongresi'ni tamamlıyor ve arkasından 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açıyor. Şunu söyleyelim ki, bugün meclisin içini boşaltmaya çalışanlar ve aslında boşaltanlar bir tarafta, diğer tarafta da Kurtuluş Savaşı'nı ve o büyük mücadeleyi meclis eliyle vermek için Türkiye'nin her tarafından mebusları toplayan ve birinci mecliste kendisine yönelik muhalefete rağmen meclis içerisinden çıkarttığı hükümet ile Kurtuluş Savaşı'nı veren bir lider var. İşte onun o demokrasi gücüne de burada hayran oluyoruz ve selam ediyoruz.